Değerli yatırımcılar merhabalar. Daha önceden beri bizimle birlikte olan yatırımcılarımız çok iyi hatırlayacaktır. Bizde bir sihirli değnek adını verdiğimiz sistem vardı. Araç vardı daha doğrusu ve bu araç alınan izinlerin iptalinden sonra maalesef çıkartılmıştı sistemden haksız rekabetle alakalı olarak ve çalışmalar sonuç verdi ve tekrar sisteme eklendi. Bunun için herhangi bir ekstra ödeme veya yatırım yapmıyorsunuz. Bu Trend Analyzer denen sihirli değnekte 3 tane indikatörden otomatik olarak yararlanabiliyorsunuz. Şimdi dolar Türk lirasında istiyorsanız deneyelim. RSI'ya tıkladım. 10 saniye izlemeye alıyoruz değerli yatırımcılar ve bize yukarı veya aşağı önergesi verecek. Bunu da RSI üzerinden yapıyor. Kendi analizini yapıyor ve satım kararı verdi. Bundan çıkıyoruz
4 senenin en düşüğüne düştü.
ve tekrar tıklıyorum. Hareketli ortalamayı deneyeceğim. Bakalım bu ne verecek bize.
İnternet.
Burada da gördüğümüz alım ve üçüncü seçeneği test edeceğiz şimdi. O da Bollinger Bandı'dır. Onu da tıklıyorum 10 saniye. Yani 30 saniyelik bir toplam analizde aklımızda bir işlem yatırım varsa ya onu destekleyici ya da ondan vazgeçirici bir bilgi alabiliriz. Şimdi 3'te 2 satım diye geldi. Yani 3'te 3 bir sonuç alamadık. Şu anda dolar Türk lirasında işlem yapmaktan vazgeçebiliriz örneğin. Aynısını burada deneyelim. Bollinger Bandı ile başlıyorum bu sefer. Dolar Japon yeninde değerli yatırımcılar. Buradaki sonucu göreceğiz ve ona göre işlem açabiliriz. Burada alım sinyali geldi birincisinden. Gördüğünüz gibi aslında hepsi için 10'ar saniye harcadığınızda sadece bir 30 saniyelik kayıpla ekstradan bir analiz yapmış oluyoruz. Yanlışlıkla yine Bollinger Bandı'na tıkladım. Burada olması gereken üçünün de aynı yönü göstermesi bizim için çok elverişli olacaktır. Göstermediği zaman sıkıntı olur mu? Olmaz ama aynı fikirde bizimle aynı fikirde değildir anlamını taşır. Bu da vazgeçmek için bir sebeptir. Şu an 2'de 2 alım. Sonuncusunu da deneyeceğim ve bu videoyu kapatacağım. Bu sistemi nasıl kullanabileceğinizi göstermek istemiştim. RSI'da da tekrar alım gelirse ona göre o 08:30 saatine bir alım yapabiliriz.
Burada da gördüğünüz gibi alım geldi. Hiç bozmuyorum. 50 dolarım var ve uyguluyorum. Bunda sonucuna sonra bakarız değerli yatırımcılar. Gördüğünüz gibi pozisyon onaylandı. Bu sistemi size hem göstermek, bilenlere de tekrar hatırlatmak istedim. Bol kazançlar diyorum.